Herkeslere selamlar, selam millet, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün sizlerle birlikte videonun başlığında da göreceğiniz üzere X net TYT, Y net AYT ne kadar sıralama yaptırır? Bunun hakkında konuşacağız. <laughs> Tabii beni ilk defa izleyenler neden güldüğümü az sonra anlayacaklar. Beni bilenler zaten benim böyle bir video çekmeyeceğimi bilir. <coughs> Şimdi bu YKS bugün pazartesi olması lazım değil mi? Cumartesi pazar şeyde TYT ve AYT idi sırasıyla. Onları hallettik. Yani bu videoyu neden çekiyorum? Öncelikle şundan. Öncelikle bu videoda öyle beklediğiniz gibi işte 50 net TYT, 80 net AYT ile işte şu kadar sıralama yaparsın gibi bir şey demeyeceğim. Yani böyle bir sözü ağzımdan <laughs> duyamayacaksınız. <laughs> 50 net TYT, 80 net AYT, o da değişikmiş gerçi. Şimdi fark ettim dediğimi. Bu videoda daha çok öğrencilerin tutumunu söyleyeceğim ve onun için bir tavsiye vereceğim. Çünkü çok anlamsız şeylerde takılıyorlar şimdi. TYT çıkışı da bu böyleydi. AYT çıkışı daha da kuvvetlendi tabii, şiddetlendi. Sorular yayınlanmış olması lazım. Sorular yayınlandı diye biliyorum. Hani baktım biraz. Güzeldi. Yani güzel sorular vardı içinde. AYT'ye baktım sadece. TYT'ye bakmadım bu arada. Elma suyu. Umarım anladığınız yerlerden soru gelmiştir. Ve sınav size tabii ki de bir şeyler katmıştır. Yoksa sınav size bize bir şey katmıyorsa çok bir önemi yok. Öyle değil mi? Güzel. Şimdi mevzuya gelelim. Bu Telegram'da veya Facebook'ta kullanıyorum. Orada gördüğüm arkadaşlar genelde işte netlerini yazıyorlar. İşte 65 net TYT, 55 net AYT kaç gelir? Veya sıralama 2023'e mi benzer? 2024'e daha yakın olur ama işte eksi 5000 oynar filan falan filan. <laughs> Bunların hepsi anlamlı olmayan tartışmalardır şu an için arkadaşlar. Çünkü neden?
Sınavın sizlik olan kısmı bitti. Sizlik olan kısım bitti yani. Şu an bitmedi aslında. Duraksadı. Sizin yapabileceğiniz şu an hiçbir şey yok. Sadece oturup bekleyeceksiniz. Oturup beklemekten ziyade tatilin tadını, tatil yapın biraz. Değil mi? Veya istediğiniz şeyleri yapın artık. Bilmiyorum ne istiyorsanız. Zaten ÖSYM sizin için net doğrularınızı yanlışlarınızı hesaplıyor. Sıralamanızı da sizin için dizi veriyor. Hiç öyle sıralama şöyle mi olur böyle mi olur kafasına girmiyorsunuz. Değil mi? ÖSYM sonuç belgesinde işte diyor Hamda şu kadar sıralama yaptın TYT'de, AYT'de, TYT'de, sayısalda, eşit ağırlıkta, dilde. Sözelde bir de. Sözeli atlamayalım. İşte yerleştirmede de şu kadar sıralama yaptın diyor. Falan filan. Yani burada eğer şimdi ben şöyle desem 65 net 55 net yapan biri işte 2024'e göre 2024'ten biraz az, 2023'le toplayıp ikiye bölelim, aritmetik ortalamasını falan alalım gibi şeyler desem bunlar anlamlı şeyler olmayacaktır. Ki bunlar size bir şey katan da şeyler değil. Hani ben size dedim şimdi o zaman. Size bir şey katıyor mu katmıyor mu ölçelim. Bana soruyorsunuz X net, TYT, Y net, AYT kaç net kaç sıralama yapar diye. Ben diyorum 10.000 yapar. Hani bir tane arkadaşımı çağırıyorum ondan sonra. O da diyor ki 1 milyon yapar. Yani siz şimdi ben 10.000 deyince ne yaptınız? Hani eğer beklediğiniz, istediğiniz bir sıralamaysa sevinmişsinizdir. Ama 1 milyon deyince de üzüleceksiniz. İnsanların aslında biraz daha şeyi psikolojik olarak işte kendini yumuşatmaya çalışmaktan kaynaklı olabilir. Bu benim bir fikrim. Bunda bir kesinlik yok, emin değilim bunda. Belki bundan kaynaklı olabilir. Ama burada sizin yapmanız gereken şey az önce de dediğim gibi hiçbir şeyi kafaya takmayın. Kendi canınız şu an ne istiyorsa onu yapın yani. Çünkü ÖSYM 2025 sıralamasını, yani sizin kendi sıralamanızı size gösterecek. Ben kendi şeyimden örnek vereyim. Tabii ben de şey yaptım. Ben geçen sene bu hataların bazılarını yaptığım için şimdi böyle bir video çekiyorum. Çünkü insan deneyimleşiyor. Hata yaptıkça öğreniyor. Ben kimyayı 11'e 0 kontrol etmiştim. 11 doğru 0 yanlış. <laughs> Sınav şeyinde sonucunda bir baktım 8 doğru 3 yanlış. Mesela 3'ünü yanlış kodlamışım. Yani buna benim bir yapabileceğim müdahale yok değil mi? Ama ben eğer 11 doğru 0 yanlışa göre bir şey yapsaydım, bir hesap kitap yapsaydım. Geçen sene de hesap kitap yapmadım diye hatırlıyorum böyle işte. Sıralama neye benzer falan. Sıralama geçen sene 2024'e benzer diyordum. Bu sene de 2025'e benzer diyorum. <laughs> Yani olacak olan şeyi diyorum aslında bir nevi.
Yani mesela onun gibi bir şey olsa sizin de kitapçığınızda, şeyinizde, optiğinizde, optik formunuzda. O zaman tüm o boşuna sohbet ettiğin, uğraştığın şeyler, hesaplar filan, işte baktığın üniversiteler filan boşa gidiyor. Yani boşa gidiyordan kastım, senin için tercih listesinden çıkabiliyor. Aynen. Bu cümle daha güzel bir cümle. Ama zaten sınav sonucu açıklandıktan sonra ÖSYM size belli bir süre tanıyacak yerleştirme başvuruları için. Yerleştirme yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? İşte listeniz nedir vesaire gibi. Zaten o sürede elinizde somut şeyler var, somut veriler. Artık sıralama kaç gelir diye tartışmıyorsun. İşte onu onunla oranlayıp filan bir şeyler yapmıyorsun. Sıralama bu diyorsun. Daha hala işiniz bitmedi bu arada. Hala da şey yok. Garanti bir şey yok. <laughs> Sürprizli hala. Sıralama bu diyorsun. Bu sıralamaya göre diyorsun. Veya bu sıralamaya göre demeyin daha doğrusu. İstediğiniz yere göre deyin. İstediğiniz yere göre. Kimi zaman açıkta kalabilirsiniz onda da sıkıntı olmaz. Yani bak bu çok sakat bir şey oldu şimdi, değil mi? Sakata düştük. Sıralamaya baktığınız zaman geçen sene istediğiniz yer kaçta almış? Onunla ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz. Evet. Ama sonrasında bu sene ne olacak bilmiyorsunuz. Belki sıralaması ilerler, belki sıralaması geriler. Ama tabii genellikle bu sıralamalar çok öyle absürt absürt şekilde oynamıyor. Ona dikkat etmek lazım. Ona biraz şey yapmak lazım. Ona göre hesap yapabilirsiniz yani. Ama yine de işte nihai olmadığı için hala şüpheler var işin içinde. O şüpheleri de onlar şüphe olarak kalacak zaten en nitekim, değil mi? Elinizden bir şey gelmiyor. Türkiye'yi böyle gezip tüm YKS'ye girenlere sen nereye yazacaksın, sen nereye yazacaksın deyip böyle kendiniz üniversite kimleri alıyor gibi bir liste çıkartmıyorsanız ki o sırada bunu yapmanız çok muhtemel değil. Değil mi? Neredeyse imkansız hatta. O yüzden onda da artık tercihlerinizi yazıp gönderiyorsunuz. Ve ÖSYM sizin için yerleştiriyor. Bakıyorsunuz neresi gelmiş veya gelmemiş. O yüzden şu an için sizlik bir iş yok.
Ondan dolayı böyle 80 net TYT, bilmem kaç net AYT, kaç sıralama yapar gibi mevzulara takılmayın yani. Bunlar dediğim gibi anlamlı şeyler değil. Sıralama nereye benzer gibi şeyler de anlamlı değil. Yani <laughs> nereden biliyorsun ki ben şimdi sıralama 2023'e benzer dedim atıyorum. E şimdi ben nereden biliyorum ki bunu? 2025 tane öğrencinin 2025 yılında sınava giren öğrencilerin hepsini şey yapmış mıyım? Sınav kağıdını gözden geçirmiş miyim? Adamların kendi fikirleri bile yani yanlış olabilir. Yanlış işaretlemiştir optikte, patlamıştır. O yüzden bunun gibi şeylere aldanmayınız. Çok fazla aldanan kişi gördüğüm için böyle bir video çekiyorum. Umarım tatilinizin, yani tatiliniz diyebiliriz artık. Çünkü bir sınava girmeyeceksiniz. Sınavdan kurtuldunuz şu anlık. Tatilinizin keyfini çıkartabilirsiniz. Güzel bir tatil geçirirsiniz. Sizin için verimli olur. Başka diyeceğim de bir şey yok. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. O zaman iyi günler, iyi çalışmalar. Şimdiden herkese iyi tatiller.